7 Ekim'den bu yana gerçekleşen İsrail saldırılarında 34 binden fazla Filistinli kardeşimiz şehit edildi. Dünyanın gözü önünde bir insanlık suçu, bir insanlık dramı maalesef devam ediyor. Filistin'deki son saldırılar bir insanlık suçu, soykırım suçu, savaş suçu olduğu elbette ki tartışmasız. İsrail'in Filistinlilere yönelik sistematik insan hakları ihlalleri yeni değil. Bir asırdan bu yana devam eden bir insan hakları ihlaliyle karşı karşıyayız. Uluslararası hukuka uymayan, insan haklarını ihlal eden, bunu sistematik bir şekilde gerçekleştiren ve Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası hukukun ve uluslararası sistemin hiçbir kararına uymayan devlete devlet demek mümkün değil. İsrail adeta bir asırdan bu yana bir örgüt gibi hareket etmeye devam ediyor. Filistin'de İsrail'in saldırılarıyla en temel insan hakları ihlal ediliyor. Batı'nın sürekli söylediği, insan hakları savunucularının sürekli tekrar ettiği yaşam hakkı Filistin'de var mı? Binlerce Filistinlinin şehit edildiği bir yerde yaşam hakkından bahsedilebilir mi? Yaşam hakkını savunanlar niye sesleri çıkmıyor? Mescid-i Aksa'daki ibadet engellemeleri, din ve vicdan özgürlüğü ihlali. Hiç Batı'da din ve vicdan özgürlüğü ihlal ediliyor diye bir ses çıkaran var mı? 12-13 yaşındaki çocukların tutuklandığı bir ortamda özgürlük ve güvenlik hakkı ihlal ediliyor. Filistin'de özgürlük ve güvenlik hakkı ihlal ediliyor diyen bir Batılı duydunuz mu? Filistinliler yıllarca bir asırdan bu yana toprakları ellerinden alındı. Kendi evleri, kendi tarlaları işgal edildi, başkalarına verildi yerleşimci adı altında ve mülkiyet hakkı ihlal edildi. En temel insan haklarından biri olan mülkiyet hakkı ihlal edilirken insan hakları savunucularının mülkiyet hakkı Filistin'de ihlal ediliyor diye bir görüşünü duydunuz mu? Maalesef uluslararası insancıl hukukun tüm ilkeleri ayaklar altına alınmış durumda.